Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar herkese. Bugün acık moralimiz yok. Niye derseniz de ki makinemiz bozuldu. Besleme makinesi bozuldu. Ee, su tarafı su kısmını vermiyor. Yani bununla da bayağı bir sıkıntı oluyor arkadaşlar.
Şu yastığı topla Ali.
Ee, elimizle vermeye çalışıyor. Bilmiyorum ne kadar randıman olur. Randımanı da olmuyor. Niye olmuyor derseniz şeyden dolayı olmuyor arkadaşlar. Yani ayarsız gidiyor. Bu normalde mama bir saatte gitmesi gerekiyor. yüz C C'si bir saatte gitmesi gerekiyor ama eline verdiğimizde dengesi gidiyor. on beş dakikada gidiyor. Tabi bundan da çocuk bir yutkunma mutkunma hışkırak tıskırak o işi oluyor. Yani istifade edecek gibi oluyor. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Söyledik yenisi gelecek ama ne zaman gelir bilmiyorum. Bugün kargoya vere-, vereceklerini söyledilerdi.
Şunu topla Ali, oluyor.
Yarın gelir mi gelmez mi? Bursa'dan gelecek.
Götür dışarı. Annesine vur.
Bilmiyorum nasıl olacak. Değil mi kızım? Ha, bu arada da banyosunu yaptı. Gamze kuaförde saçlarını kesti. <laughs> Bu arada gülüm. Saçların nasıl olmuş kız? İyi. Cicik mi itmiş annesini? Anne cicik mi itmiş kızım? Aman. Göster bana bir saçlarını.
Yiyeyim sırtımdan.
Göster hele be. Göster kızım be. Ana bakın arkadaşlar saçlarını kesmiş annesi. <laughs> Uzunluğu kısalı olmuş kız. Boy boy olmuş. iyi olmuş. Boy boy olmuş. İbade gülüm. Ben Bade gülümün bugün banyosunu da yaptı. Ha? Bade gülüm. Durum öyle arkadaşlar. Bugün moral yok. Sıfır. Pazartesiye manca gelir makine. Her üç saatte bir beslenmesi gerekiyor. Tabi bu arada saat dokuzda beslenecek. altıda, dokuzda, gece on ikide, gece üçte, sabah altıda, tekrar dokuzda. Yani gün boyu beslenecek. Beslenmeye bir ayar tutturamayacak. Bu arada da.
Yastığı kaldıralım.
Vallahi bilmiyorum. Bugün Aksaray'a gittim medikalcilere. Öyle bir makine yok medikalcilerde. Ha Bade gülüm. Bade gülüm.
Benim tenimi neden ıslanmış?
Avrat nasıl bir moralin var mı acık?
Hiç yok vallahi.
Ha. Ali sen ne yaptın Ali?
Ali arkadaşlara selam versene. Niye öyle geri çekiliyor?
Ali utandın mı Ali?
Hadi iyi akşamlar.
Senin morallerin nasıl ya bugün?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar, hayırlı cumalar. Bugün cumaydı, mübarek gündü. Vallahi bugün başımıza geleni hiç sorma. Dedik ki aman bir dün gidelim bir kurtulalım hastaneden şöyle böyle. Dün hastaneye gittik geldik, bugün de makine bozuldu. Diller ya, korktuğun başına gelir deyin. Zaten deyip duruyorduk. Makinenin bozulsa ne öğrenecek, makinenin bozulsa ne öğrenecek deyin. Korktuğumuz başımıza geldi. Bugün makine eşim yukarı köpeklere yemek götürdüydü. Ekmek neyim atayım dedi, aç hayvanlar dedi. Gitti çocuğun on ikide mamasını başlatayım dedim. Buraları toparladım. Baktım çocuğun makine çalış, çalışıyor da bir tuşu basmıyor, yani açık tuşu basmıyor. Bir on on beş dakika oynadım, fazla bir şeysi de hani ben, ben, ben pek bir bilmiyorum. Eşimi aradım bir eve gel böyle böyle diye. Sonra eşim geldi. Baktı bu dedi bozulmuş. Esnaf mı diyorsun değil mi? Vallahi bu bozulmuş dedi, işlem görmüyor. Artık bir şekilde eşim suyumu vermiyor. Bir şekilde yani hızlı hızlı şey verdiriyorum.
Mamanın, mamanınki çalışmıyor.
Mama mı çalışmıyor?
Mama çalışmıyor.
Su, su mu çalışıyor?
Su çalışıyor, o da mamayı da suya taktın mı çok hızlı veriyor.
O da hızlı veriyor. Çocuk böyle öksürmeye tutuyor. Ve böyle kusacak gibi oluyor.
O hızlı gitti. Normalde bir saatte veriyordu. Sen eline verdin mi on beş dakika sürmüyor.
Vallahi arkadaşlar bugünkü günüm ne bileyim ben yerde miyim, kuyuda miyim? Kendi kendime vallahi acizlikten hastaladım. Zobanın dibinde yatıyordum. Böyle uzandım. Geri kalktım, yatamıyorum, oturamıyorum. Bu çocuk böyle olunca makineyle veriyor da eskiki ayarı değil. Yani bu hızlı veriyor. Normalde üç saate bir besliyor. Hemen veriliyor. Yarım saatte sürmüyor. İyi verdiğimiz şeye.
on yirmi dakika sürüyor komple.
yirmi dakikada veriyor çocuk.
Eskiden bir saat yirmi dakika sürüyordu. Bir saat mama yirmi dakika su sürüyordu.
Vallahi ne öğrecek bilmiyorum. Eşime Bursa'dan normalde geliyordu. Dedim eşime bir onu ara. Aydım böyle böyle Bursa'ydın. Adamları aradık. Altıda çıkaracak dedi. Hani bir telefonda gelmedi oradan. Vallahi bilmiyorum ki ya aman. Acizlik acizlik yani. Allah'ım.
Çalışmayan, çalışmayan sistemi şu arkadaşlar. <clears throat> Çalışmayan sistemi şu. Yani şurada görüyorsunuz suyu sıkıyor ya. Bak bu açmıyor yani. Şu açmıyor bak. Normalde bura mamanınki açık. Bunda sıkıntı yok bak. Çıkıyor, giriyor ama bu açmıyor bakın.
Bu açmıyor. Bu açmadığı için çalışmıyor.
Makineyi de geri istediler. Yaptıralım deyin.
Makine gönderecektir ama pazartesi mi elimizde olur?
Yarın mı?
Yarın elimizde olmayabilir adam diye kargo gelmez. Bursa uzak sette. Yani bu yön sıkıntı böyle arkadaşlar. Bu yön sabahadır. Löbet var.
Bugün değil, pazartesiye kadar.
İşte pazartesiye kadar.
Usta yok.
Ha, sabaha da löbet var.
Usta yok mu?
Bilmiyorum nasıl deriz. Hiroş, saçların iyi olmuş eniyim. Bak saçların iyi olmuş bak.
Geç sana ben bunu.
Hadi bu da benim saçlarımı kes yavrum. Bak iyi kesmişsin.
<laughs> Bugün arkadaşlar canımı sıkıntıyla verdim aldım Hira'yı tıraş etmeyi. <laughs> Buraya uzunca çarşaf vardı, onu serdim. Saçını korktum bir közledim dönüverir de kulağını nem keserim diyeyim vallahi. Saçlarını kestim onun. Bir de banyo yaptırdık. Yalnız yaptıramıyorum arkadaşlar. Büyük, büyükleğim var da. Eltimi çağırdım. Çocuklar suyunu döktü. üç dört kişiyle anca banyo yaptırıyor vallahi. De hem saçını kestirdim hem de o saçın şeyleri gitti, kremleri iyi oldu bugün. De şu makineye içimden çıkmıyor. Vallahi bir kustu mu çocuk yani bir şeysi gitti mi biz kesin hastaneye alınırız. De öylelikçe bir saçını kestim, bir banyo yaptırdım. Saç kurutma makinesiyle de kuruttum saçlarını. De şu anlık bir şey yok, inşallah olmaz pazartesiye kadar. Allah'ım büyüksün abi, yarın nem gelse vallahi.
Bugün senin o dediğin vardı makine ya, şey çaymatik mi çaylıkmatik mi diyordun ya.
Ne olmuş?
Onu bir gün gördüm. Şeyde BİM'de de.
Aman her, sen de işin gücün çay, her şey çay gibi olsun. Ben makine diyorum, bu çay, çay makinesi diyor.
Yok gördüğümü söylüyorum sana ya. BİM'de BİM'de vardı. Kivi miydi neydi?
Ama ben çaydanlıkta demlerim. Ben çaydanlıkta demlerim. Bana makine makine getir. Ben şu anda çocuğumun makinesi önemli.
İyi. Ne
Onlar ikinci plan. Önce Hira.
Ne oradan soktun o zaman?
Kim soktu bu? Ha? Sokulmuş esnaf ha? Kızı zoba sokulacak. <laughs> Siz ne yaptınız arkadaşlar? Nasılsınız? İyi misiniz? Ne işler yaparsınız?
Oğlum Ayşe'ye söyle de çay koysun hadi.
Ben koyarım hiç o beceremez. Arkadaşımızın biri yazmış. Gamze hamile mi deyin? Aman arkadaşlar vallaha. Sormanızda bile ben yani şey diyorum. <laughs> Tabii sorabilirsiniz de. Bunları büyütemedik ki hani bir ilin içine katamadık. Sayıda çocuk çok da büyüyemediler. Bir büyütemedik bilmiyorum. İlin içine bir katamadık, ne bileyim nasıl oluyor. İller gibi bir büyütemedik. Yok arkadaşlar hamile falan değilim.
Benim o kendi kilom. Acizlikten, şeyden biraz da yiyor acı, acıktık mı? Öyle. Aman hastaneye mi olma, hastalık zor. Vallahi arkadaşlar kendinize dikkat edin. Hastaneye mi olma, dikkat edin. Mecbur kalmadıkça çıkma hastanelere. Nereye doktor ne diyor? Annesi bura diyor indirme maskeni dedi. Bura dedi pandi şey de geliyor dedi, virüslü de geliyor. Aslında virüslüleri almayacaklar. Niye alırlar ki?
Almıyor adam da olabilir diyor. Sen giren çıkan kapının kolundan elinden ağzından değer diyor adam. Virüsler alıyor demedi adam. Olabilir dedi.
İyi virüse çıkmasın canım.
E, virüsü çıkmasın diye de adam bilemiyor. Çoğu adam bilemiyor virüs olup olmadığını.
Bilemiyor olur mu? Mesela Hira'nın hortumdan dolayı maske takınamıyor çocuk. O ortamda da mecbur böyle insanın içine gezdirmek zorundasın. Yani hastanede sıra bekliyor.
Evet.
Çok büyük hastane arkadaşlar. Çok büyük hastane. Neyse arkadaşlar, görüşürük. Allah'ıma emanet olun. Kendinize dikkat edin. Hayırlı akşamlar diyeyim.